Yanımızda gördüğünüz Honda Civic 1.6 iX düşük kilometreleri olduğu için çekimini yapıp sizlere sunmak istedik. Bu zamanda biliyorsun kanka böyle temiz düşük kilometre bulmak çok zor.
Evet.
Bir de sen yeni aldın bu arabayı.
3 ay falan aradım güzel araba bulmak için.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu izleyenler muhakkak şunu söylüyordur. Neden böyle bir orijinal araba çekiyordur bu arkadaş? Şu yanımızda gördüğünüz Honda Civic 1.6 iX düşük kilometreleri olduğu için çekimini yapıp sizlere sunmak istedik. Allah nasip ederse böyle düşük kilometre araçlar bulduğumuz zaman çekimini yapıp sizlere sunmaya çalışacağız. Tabii ki sizler de isterseniz şöyle bir şey söylemek istiyorum. Böyle düşük kilometre araçların olduğu zaman bize DM yolundan direkt ulaşabilirsiniz. Şimdi bu araç sahibini yanıma çağırmak istiyorum. Kanka hoş geldin.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin?
İyi
Şöyle biraz yanıma alayım kanka seni.
İyi Allah'a şükür kardeşim, sen nasılsın?
Bugünlerimize çok şükürler olsun diyelim. Şimdi çekime geçmeden önce sizleri tanımak istiyorum.
Ben Ömer Faruk Şen, Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Uzun zaman önce konuşmuştuk ama bir türlü nasip olmadı çekimler.
Evet, doğrudur. Nasip olmadı, bugüne nasipmiş.
Aynen öyle. Şimdi bu arabanın hikayesini öğrenmek istiyorum senden.
Çok 20'li yaşlarda herkesin hayalidir zaten Honda. O zamanlar bende de vardı.
Aynen.
Uzun bir süredir Honda'ya binmiyordum. Polo, Passat'a falan bindim. Ondan sonra artık dedim Honda alayım bir tane son kez. Aradım uzun uğraşlar sonucu. Ankara'da bir ilan çıktı karşımıza.
Bu zamanda biliyorsun kanka böyle temiz düşük kilometre bulmak çok zor.
Evet.
Bir de sen yeni aldın bu arabayı.
Bekledim ben de 3 ay. Yani 3 ay falan aradım güzel araba bulmak için. Bu nasip oldu. Sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldu, aldık.
Ama çok güzel duruyor. Allah gözden nazardan korusun kanka.
Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun.
Söyle istersen ufaktan başlayalım aracın dışını incelemeye. Söyle yanıma alayım kanka. Şunu sormak istiyorum sana. Aldığında bu ek var mıydı üstüne? Sen mi taktın bunu?
Ben bu arabayı aldığımda üstünde hiçbir şey yoktu. Sadece lip taktım. O da güzel duruyor diyor, marşpiyellere uysun diye. Harici kendimden bir pasta cilasını yaptım. O kadar.
Ama
Geri kalan her şey sisleri, spoilerleri, her şeyi orijinal. Fabrikasyon çıkışı.
çok güzel duruyor. Böyle ufak sürtmeler var. Bunlar da yeni galiba oldu.
Onlar yeni oldu. Onlar da öyle kalacak ya, boyatmayacağım onları da.
Onlar da nazar boncuğu diyelim.
Mecbur kalsın, nazara gelmesin.
Bir de aldığın zaman bu jantlar üstünde yoktu galiba bildiğime göre. Yanlışım varsa sen düzelt kanka.
Arabayı ilk aldığımda hiç tutulmayan bir modelin jantı vardı üstünde. Çok görmedim ben de bu piyasanın içinde olduğum halde. Ben de orijinal dursun diye güvenlik paket aldım. Onlar da orijinal. Hatta söktüğüm arabada zaten 100 bindeki bir arabadan söktüm.
En güzel.
Taktım onları da. Hatta boyanması gerekiyor ama öyle kalacak. Onları bile boyatmayacağım yani.
Aynen. Bir de kanka sana zahmet motorunu da bir gösteririm. Muhakkak görmek isteyenler olur.
Tabii.
Şimdi şöyle bakıyorum kanka, ilk fabrikadan çıktığı gibi duruyor.
Evet, ben arabayı kaputunu falan açtığımda hep örümcek falan bağlamıştı. Yapraklar falan vardı. Peteği falan orayı da açtığımızda oradan hep petekler çıktı. Onları temiz ettim ben.
Sadece motoru da değil, altı da öyle bildiğime göre.
Evet, altını da temiz ettirdim ben. Onun haricinde zaten almadan önceki resimleri de var.
Onlar da
O da zaten temiz ama dedim ben hani yol yaptım Ankara'da İstanbul yolu. Dedim temiz olsun diye, zaten yatan bir araba. Daha da temiz olsun, kirlenmesin diye temiz ettim. Yani civataların kafasındaki mesela tahta kalem izlerine kadar full orijinal duruyor yani.
helal olsun önceki sahibine, abimize diyorum. Kullanmıyordu tahminim o da.
Çok titiz biriydi. Ya kitapçıkları bile noterden sonra bize verdi.
Onlar da göstereceğiz.
Onları bile göstermedi ruhsatına kadar. O Tayland'da yaşıyordu. Artık Tayland'a yerleşeceği için satması gerekiyormuş.
Mecbur satmak zorunda kaldı.
Hiç kullanamamış zaten o da kendisi. Araba kullanmayı da bilmiyordu zaten. Az biliyormuş kullanmayı da.
Peki kanka sen almadan önce hani bizde şöyle bir olay vardı. Hani lacivert hiç sevmiyorum. Bize de lacivert nasip oldu. Sana da böyle bir olay oldu mu? Hani gri seviyor muydun? Bu.
Ben lacivert istiyordum her zaman. Bütün arkadaşlarım da lacivert. Aksine ben de griyi pek sevmem açıkçası. Bu araba hani dedim gri ama dedim bakmam ona yani. Temiz olsun yeter ki.
Aynen öyle.
Sonuçta onu gösteren o. Bunu çünkü gri genelde bunu hep memurlar, avukatlar, hakimler kullanılmış eskiden.
Peki şu anda arasında değilsen boya herhangi bir işlem var mı kanka?
Boya var. Sol arka kapıda, sol arka çamurlukta var. Bir de sol ön kapının üstünde lokal bir boya var. Onun haricinde bir şey yok arabanın.
İstersen kapıyı kapat kanka, yandan başlayalım gene. Bir de duyduğuma göre sen aynaları değiştireceksin.
Aynaları sipariş ettim Kıbrıs'tan. O hem katlanır ayna.
Nasıl bir aynaydı?
Direkt tuşlarına kadar, tesisatına kadar delme biçme olmadan montajı yapılacak onun da. Sağ olsun Hondacı bir abimiz var Kıbrıs'ta. Onun sayesinde buldum. Sadece OEM olarak ekstra onu takacağım. O da zaten ekstra bir şey girmiyor aslında ya.
Şöyle işini de gösterir muhakkak, dışını gördüğü kadar içini de görmek isteyenler olur. Şöyle gel kanka, yakından çek. Şimdi dışı çok güzel, içi de aynı o şekilde çok güzel, söylesek kanka sen de. İçi de çok temiz bakılmış yani.
Herhangi bir deforme yok. Arkasına zaten fazla, arabaya zaten fazla kişi binmemiş. İlk sahibi dediğine göre dedi ki uzun yol yaptım bir kere dedi. Onda da 160'ı geçmedim dedik. Onun haricinde araba zaten açılmamış. Yoldayken hani gitmiyordu hatta araba.
Bu Honda'ların da çok sevdiğim şey torpido olsun, kapı şeyleri olsun.
Öyle söyleyeyim. Evet.
Plastik ama yumuşak plastik.
Yumuşak plastik kapı sesleri falan duruyor.
Aynen.
Artı bir de bilirsin kronik olan menteşe sesleri var.
Aynen.
Onlar daha başlamamış.
Şöyle arkaya da gel göstereyim sizlere. Arkaya sanki hiç kimse oturmamış gibi, fabrikadan çıktığı gibi duruyor.
Oturmadığı söyleniyor.
Şöyle burayı kapatalım. Şöyle arkaya doğru geçelim. Arka tamponlar sarkma yapmış. Biraz yaklaşalım kanka arabaya.
Eşit olarak sağ ve solda sarkma mevcut. Onları araştırdım da kronikmiş. Ayakları muhtemelen çökmüş aşağıya.
Gel.
Onları yaptıracağım bir sanayide, o kadar.
Kanka şimdi bagajı da gösterelim. En önemli kısım orada.
Evet.
Arabanın bütün kitapçıkları burada duruyor.
Eski cezalarına kadar bütün belgeler duruyor. Hiçbirini atmamış. İlk bakımı, muayenesi.
Arabanın ilk aldığı fiyatı da burada yazıyor. Şöyle yakından göstereyim kanka sana.
Çektin mi? Hı hı. Bütün muayene kağıtları olsun.
Zaten birbirinden muayeneler hepsi yakın.
Aynen.
1000 kilometre falan var aralarında. En son kilometresinden en son muayenesinde zaten 100 kilometre fark etmiş.
Peki aldığında kaç bindeydi araba?
Aldığımda 24.900 690'larda bir şeydi.
Şöyle anahtarları da duruyor. Şöyle yakından gösteririm. Kanka sen bir de teybini değiştirmişsin. Üstünde şu anda panyer var. Doğru mu?
Teybini değiştirmeyecektim.
Orijinali de burada.
İçinde kaset kaldı. Kaset kalınca ben de benim eski arabamdan kalan Pioneer'ı taktım. Eski seri o da. Akrep kumandalı. O yüzden değiştim. Zaten orijinal olarak kasetlere falan her şeye durduruyor yani.
Aynen, çok güzel olmuş. İstersen şöyle test sürüşümüze geçelim.
Tabii kardeşim.
Kanka şu anda bu arabayı günlük hayatta kullanıyor mu? Kullanıyorsa ne sıklıkla kullanıyor?
Günlük hayatta kullanmıyorum tabii ki de. Yani ben bunu açıkçası otoparkta silmek için aldım, öyle söyleyeyim. Biraz rahatsızlık var. Yani kullanmak isterdim ama yani biliyorsunuz İstanbul trafiği. Hem kilometre yükselir diye korkuyorum. Bazı arkadaşlar yorum da yapıyor bunun için, hani sonuçta mal bu, kullanmak için var ama bilmiyorum, ben de hastalık, aldığım bütün arabalara kilometrelerine dikkat ederim. Kilometre yapmamaya çalışırım. Zaten İstanbul için çok önemli bir şey olursa taksi var, taksi kullanıyorum. Onun haricinde normal şahsi arabam var zaten. Onu kullanıyorum.
Bir de bilgi öğrensem araba hakkında.
Araba Honda Civic 2000 model, makyajlı kasa, 1.6 120 beygir.
1.6.
Bunun zaten bir üstü VTEC LS diye geçiyor. 2001 model o da. Onun haricinde en dolusu güvenlik paket, kol dayama, sis farı, spoiler, opsiyonlu. En dolusu, daha dolusu yokmuş zaten. Ekstra bir aynalar var işte. Aynalar OEM ayna geliyor inşallah. Onu da size videosunu atarım takılınca.
İnşallah kanka. Bir de şu anda kilometreyi öğrenmek istiyorum aktif olarak.
Şu an kilometre 25.414. Yani arabayı kullandığım şeyler, bir kere pastacılığa götürmüştüm. Biraz göçüğü vardı, onları yaptırdım.
Bir de aldığın zaman gelirken.
Aldığım zaman geldim. O kadar. Başka zaten hiç yol gitmedim yani.
Bir de bu arabalar biliyorsun zamanında çok tutuldu. Şu anda da çok tutulan, sevilen arabalardan biri. Ne düşünüyorsun bu düşüncen hakkında?
Vallahi bence yeni modelle kıyaslama yapılırsa ben bu arabayı tercih ederim. Hani Leon veya Golf'le kıyaslayamam da yine. Yani Clio, ondan sonra Toyota, Chevrolet, genç arabalarını düşünün. Clio vesaire. Bana kalırsa yani Honda şu eski modeli bile onlardan kat ve kat daha güzel yani. Ki bunun piyasası seveni de çok ayrıdır yani.
Aynen. Bir de bu arabaları genelde alan çoğu kişi oynuyor, oynama yapıyor, modifiye yapıyor.
Oynuyor oynuyor tabii. Yani bende de vardı. Ben de oynuyordum. Sadece bu orijinal diye bırakmak istedim bunu yani.
Aynen, bunda bozulmaz yani.
Tabii canım, bozulmaz bu. Orijinal olduğu için. Yoksa hani 100 kilometrede olsa ben de oynardım. VTI jant bu araba istiyor. VTI jant, işte lip, Birkaç şey elbet koyardık biz de ama orijinal olmak zorunda bu arabada.
Aynen bu şekilde bilinmesi lazım bu arabada ya.
Evet, ben açıkçası hani dedim biraz dolduracağım dedim alırken arabayı. Bu araba için kastetmedim, başka bir arabayı. Konsoluna kadar OM dolduracaktım ama nasip olmadı. Böyle bir araba nasip oldu. Onun için bir şey yapamıyoruz. Garaj yıkıyoruz o kadar. Başka bir yaptığımız bir şey yok.
En iyisini yapıyorum. Bir de bu arabaları Toyota Corolla'la çok kıyaslıyorlar.
Benim amcamda vardı Toyota Corolla. Bence motor olarak Honda'dan kat ve kat üstün. Ama makyaj olarak gençler onu beğenmedi, sevmedi.
Aynen o kadar tutulmadı yani. Bu daha çok ona göre tutuldu ya.
Evet evet. Ya bu oynanabiliyor yani her türlü konuda. Motoru zaten, gerçi Toyota'nın da motoru iyi de. Ya Toyota'ya genelde dayılar biniyor ya, öyle söyleyeyim. Gençler arkadaşlar varsa da kötü yorum yapmasınlar ama bu böyle yani.
Aynen.
Sonuçta bir Honda'nın piyasasıyla Toyota'nın piyasası bir değil.
Aynen. Şu anda bu araçları genelde gençlerimiz daha çok tercih ediyor.
Evet evet, gençler bazı bu arabaların hastaları düşük kilometreler de var. Çevremde benim 4 tane arkadaşım da bunlar var zaten. Düşük kilometre hepsi de. Yani bence tercih edilmeli ya.
Peki çevrende çok olduğu için mi arabayı tercih ettin yoksa?
Genci de yaşlısı da. Yok, ben eskiden beri zaten hep Honda'cıydım. Yani benim ailemde var. Biz de eskiden 1985 Accord'la başladık biz zaten. Böyle devam etti. Arkadaşlarım da genelde hepsi Honda'yı tercih etti. Motordan dolayı. Aldığım çok şükür hiçbir arabaya motor olarak masraf yapmadım. Yaptığım her şey ekstraydı. Satımı da kolay oluyor en nihayetinde. Ben yakıtı zaten 1.4'lerin düşük. Bu 1.6'ların biraz yüksek olsa da ama o bence görüntü, o dışı falan hep böyle yakıtı görmezden geliyorsunuz yani.
Aynen. Muhakkak şunu soran olacak. Bu arabayı aldın ama ileride satmak ister misin? Hani öyle bir fikrin var mı kafanda yoksa?
Benim için bu arabanın tek kötü yanı ya arabam, yani sonuçta bir an Honda'ya binmek istiyorum, bir araba yok diye görüyorum ben yani. Bu araba sonuçta binemiyorum yani.
Çünkü
Diğer arabam normal iş arabası olduğu için ticari, ona binsen de zevk alamıyorsun. Benim kafamda açıkçası ya sıfır arabaya girersem satarım bu arabayı ya da ev, o tarz yatırımlık bir şey yaparsam satarım. Onun haricinde ekstradan arabanın bana sonuçta bir zararı yok. Arabanın tam tersi. Dışarıdan da çok beğeniyorlar.
su da çok güzel.
Ekstrası çok çok var yani bana.
Bir de abinin yukarıda tavanda saçları duruyor. Onları temizlemedin.
Evet, o meşhur saçlar.
Aynen. Biraz bilgi öğrensem kanka onun hakkında da.
Ya Fuat Canbay'dı galiba eski sahibi, yanlış olmasın. Fuat abi saçları dimdikti. Kirpi gibiydi. O da herhalde hep yüksekte kullanıyormuş. Tavana çarpmış bütün saçları, kılları. Ben onu hiç temizlemedim. Öyle kaldı onlar. Temizlemeyeceğim de herhalde. Ondan bir anı kalsın.
Hatıra olarak
Hiç ellemek istemedim tavanı. Dedim kalsın öyle. Bir de şu köşede maşallah var. Onu da çıkarttırmadım özellikle. Kalsın dedim. O kalsın, ondan bir hatıra.
en iyi.
Sökmek istemedim yani. Belki iz kalır falan diye de. Hatta silecekleri bile otoparkta diye silecekleri mesela çıkardım.
Silecekleri de sökmüş.
Lastikleri eski lastik koydum. Biraz hastalık var.
Ama gerçekten diyorum, bildiğim fabrikasyon gibi çok temiz bakılmış, içi olsun dışı olsun.
Deforma hiçbir şey görmüyorum. Torpido olsun çok temiz.
Ya ince bir hataları yok. Dışarıda sadece biraz çizikleri var. Ankara'dan gelirken oradan Honda yetkili servisiydi galiba. Yanlış olmasın. Yetkili servisinde bir bakım yaptırdım. Normal bütün bakımlarını. İstanbul'a geldim. Burada da Star Honda'yı bilir zaten arkadaşlar. Hondacı arkadaşlar bilir. Star Honda'ya götürdüm. Bir de burada bakım yaptırdım. Ekstradan gel. Yani arada bir 600 kilometrede bir bakım var. Muhtemelen bir ay sonra yine gideceğim. Çünkü araba yattığı için sıkıntı olabilir.
Muhakkak. Yatan araba biraz daha sıkıntı.
Bir daha bakımını yaptıracağım. Dolaşım sağlasın diye.
Bakım şart yani. Yeni de olursa eski de olursa bakım şart yani.
Bakım şart, evet hiç fark etmez. Sonuçta bu araba yatmış bir araç. O yüzden onu bakımını eksik etmem yani arabanın. Hem dışı olsun hem motoru olsun.
Öyle.
Eksiksiz zaten bir başka bir masrafı olmaz yani bakımdan başka.
Aynı şekilde de motorda da bir tık ses yok.
Ekstra. Yok yok maşallah. Sadece ön amortisörde biraz bir tıkırtı var. O da artık yatmaktan kaynaklı. Onu da değişmeyeceğim yani.
Muhakkak duran duran.
Sonuçta bir yere kullanmadığım için orijinal kalsın.
Kanka çekimimizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Son olarak selam göndermek istediğim varsa öğreneyim.
Buradan Erhan Ergün kardeşime, Burak Kaya kardeşime, Tayyip Bozkurt kardeşime selamlarımı gönderiyorum. Çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim onlara. Sana da teşekkür ederim.
Çok teşekkürler kanka.
Senin de ayağına sağlık.
Sağ olun. Bu şekilde düşük kilometre araçlar bulup sizlere çekim yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki sizler de isterseniz. Sizlerden sadece isteğim beğenip yorum yapıp artık kanalımıza abone değilsen abone olup bizlere destek olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.